Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 10.000 kupaya ulaştım ve efsanevi açacağız. Bir şey çıkmayacak galiba, bilmiyorum. Hadi Allah'ım, dua ediyorum sana. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, inşallah güzel bir şey çıkar. Karakter çıkar, kostüm çıkar. Amin. Üfledim arkadaşlar. Hadi tam da şu ağzına tıklayalım. Al işte. Aa, işte. Evet, yine bir şey çıktı. Böyle kitin yıldız gücü her küp aldığında. Kanka yeni aldım. Şimdi hemen bakalım, anladık. Arkadaşlar şuraya ben kit aldım da efsaneden de bir bok çıkacağını zaten düşünmüyordum. Arkadaşımın bakın, arkadaşımın kiti daha 11 seviye. Benimki de böyle olacak çünkü yeni aldım. Hemen işte böyle 10.000 kupa olduk. Çok güzel bir hal. <laughs> Hadi bay bay.